ليغفر.
Bir çareyiz, secdede duaya dururuz.
Hangi ızdırabı taşıdın masum yüreğinde? Yanan şehirlerin buğusunda kaldı gözlerin. Üşüyorsun, üşüyorsun, biliyorum, tutacak bir el, bir tebessüm arıyorsun.
İnsanlık öldü be çocuk.
Sanma ey çocuk, hak nuru yarım kalacak.
Savaşta hakikat ilk kurban olur. Sözü tarihte defalarca dile getirilmiştir. İşte bu yüzden savaşın ortasında gerçeğin peşine düşen gazeteciler hakikatin yaşayan vicdanları haline gelmektedir. Bu anma töreni hem akademik bir bakışla hakikatin önemini vurgulamak hem de yüreğimizde derin izler bırakan bu kayıpların duygusal ağırlığını paylaşmak için bir fırsat sunmaktadır. Biz akademisyenler üniversitelerde hakikati aramayı ve yaymayı bir görev biliriz. Gazeteciler de benzer bir misyonla özellikle çatışma bölgelerinde gerçeği ortaya çıkartmak uğruna canlarını tehlikeye atmaktadır. İkinci Dünya Savaşı'nın altı yılı boyunca altmış dokuz gazeteci, yirmi, yirmi yıl süren Vietnam Savaşı'nda altmış üç gazeteci, üç yıl süren Kore Savaşı'nda on yedi gazeteci hayatını kaybetmişti. Bugün ise ne yazık ki bu sayılar katlanarak aşılıyor. İsrail ile Gazze arasındaki son çatışmalar basın tarihinin en ölümcül dönemi olarak kayıtlara geçmiştir. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana Gazze'de görev yaparken şehit düşen gazetecilerin sayısı yüzlerle ifade ediliyor. Basın özgürlüğü kuruluşlarının bildirdiğine göre savaşın başlamasından bu yana yaklaşık iki yüz gazeteci hayatını kaybetti, daha fazlası yaralandı ve görevlerini yaptıkları için her an ölüm tehdidi altında yaşıyorlar. Uluslararası hukuk ve etik değerler savaşta gazetecilerin korunmasını özellikle vurgulamaktadır. Cenevre Sözleşmelerine göre gazeteciler sivil statüsündedir ve hedef alınmaları savaş suçudur.